Zamandır bir oyun oynanıyor.
Muhalefet de Reyhanlı'yı yakın takibe aldı. C H P Genel Başkan Yardımcıları Nihat Matkap ve Sezgin Tanrıkulu'yla beraberlerindeki dokuz milletvekili patlama bölgelerinde incelemede bulundu. Ardından maddi hasara uğrayan C H P ilçe binasına geçtiler. C H P heyeti adına Matkap konuştu. Sağduyulu siyaset vurgusu yaptı.
Cumhuriyet Halk Partililer kan üzerinden siyaset yapmaz, ceset üzerinden siyaset yapmaz. Bugün Reyhanlı halkının acılarını paylaşmak adına, yaralarını sarmak adına faaliyetlerimizi sürdüreceğiz. Hükümet yeniden oturup düşünmeli. Dış politikasını yeniden değerlendirmeli. Bu olayı kim yapmış olursa olsun hepimize düşen görev Türkiye'yi savaşa sokmamak olmalı.
Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'la Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır'ın yer aldığı M H P heyeti de Reyhanlı'daydı. M H P'li Yalçın itidal çağrısı yaptı, provokasyonlara karşı uyardı.
Bundan sonraki süreçte gerek Reyhanlılar gerekse bütün milletimiz daha sabırlı, daha itidalli ve daha dikkatli olmak zorundadır. Provoke hareketlere açık olmamamız gerekir.
B D P cephesinden de birlik çağrısı geldi. Eşbaşkan Selahattin Demirtaş, Siirt'teki açıklamasında Türkiye'deki siyasi atmosfere zarar verilmek istendiğini söyledi.
Hükümetin Suriye politikasının hatalı, yanlış olduğunu biz Barış ve Demokrasi Partisi olarak e, yıllardan beri ifade ediyoruz. Sivil insanları, yurttaşlarımızı hedef alan saldırılar karşısında biz e, e, hükümeti e, sorumlu tutmak, öncelikli olarak hükümeti eleştirmek yerine e, birlik içerisinde hareket etmek durumundayız. Herkesin çok dikkatli, duyarlı olması lazım. Biz e, bu saldırılara karşı tedbir alınması, bu saldırılara karşı hükümetin dikkatli, duyarlı davranması e, hususunda hükümetin yanında olacağız.